Kablosuz IP kameramızı kurmak için öncelikle Apple Store'dan UC uygulamamızı indiriyoruz. Uygulamanın yazılışı şu şekilde. Aynı uygulama Play Store'da da mevcuttur. Uygulamamız yüklendikten sonra çalıştırıyoruz. İlk ekranda programı kullanmak için kendimize bir hesap oluşturmamız gerekiyor. Bunun için de Register kısmına tıklayarak herhangi bir e-mail adresi giriyoruz. Bu e-mail adresinin geçerli bir e-mail adresi olması gerekmiyor. Herhangi bir e-mail adresi de yazabiliriz. Evet. Cihazımız girdiğimiz bilgileri kabul etti. Şu anda login tuşuna basıyoruz. Evet, programımız şu anda aktif. Şimdi yapmamız gereken artı tuşuna basarak cihazımızı tanıtmak. İlk önce kameramızın adaptörünü fişe takıyoruz. İlk yapmamız gereken kameramızı resetleyerek kuruluma hazır hale getirmek. Bunun için kutunun içinden çıkmış olan şu ataç yardımıyla kameranın altında reset yazan kısma basıyoruz. Kılıç sesini duyduktan sonra çekebiliriz. Kameramız şu anda kurulum moduna geçti. Biraz bekleyerek kameranın sinyal vermesini bekleyeceğiz. Evet, bu sesi duyduktan sonra kamera kurulmaya hazır demektir. Artıya basarak Add New Device'i seçiyoruz. Buradan da Smart Link. Burada kamerayı cihazımızın bağlı olduğu ağı ve şifresini girmemiz gerekiyor.
Evet. Şu anda eşleşme başladı. Evet, bu sesi duyduğunuzda cihazınız kamerayı görmüş demek oluyor. Evet. Şu anda kameramızla cihazımız eşleşti. Buradan kameramıza bir isim verebiliyoruz. Bu ismi siz kendiniz veriyorsunuz. Şifre, kameranın ilk şifresi altında yazmaktadır. Fabrika ayarlarındaki şifresi 123 ve kaydediyoruz. Evet, şu anda cihazımız çalıştı. Ekrana tıkladığımız zaman görüntüyü alacağız. Bundan sonra ilk yapmanız gereken şurada görmüş olduğunuz ayarlar kısmından Security Settings ve Admin Password. Burada fabrika ayarlarında olan, yani 1, 2, 3 olan şifreyi kendi şifrenize değiştiriyorsunuz. Bu sizin güvenliğiniz için önemli. Ve save yapıyoruz. Evet. Şu anda cihazımız çalışır vaziyette. İkinci bir cihaza tanıtmak için yine aynı yazılımı indirmiş olduğumuz cihazımızda UC uygulamasını açıyoruz. Kullanıcı adına az önce girmiş olduğunuz bilgileri gireceksiniz. Evet. Programa girişi yaptık. Yine artı tuşuna basarak menümüzü görüyoruz. Burada cihazı zaten ağa tanıttığımız için bu sefer Add Online Device, yani aktif bir kamerayı cihazımıza ekleyeceğiz. Burada Enter Your Device ID yazan kısma kameramızın altında yazan ID numarasını giriyoruz. Üstte gördüğünüz 648 ile başlayan numarayı.
Cihazımıza herhangi bir isim verebiliriz. Password kısmına az önce admin şifresini değiştirdiğimiz için değiştirdiğimiz şifreyi yazmamız gerekiyor. Evet. Cihazımızı diğer cihazımıza da tanıttık. Kameramız şu anda iki cihazımıza da tanıtılmış halde, ikisine de aktif olarak kullanabiliriz. Kameramızın menüsünü inceleyeceğiz. Şu anda ön izlemeye geçtik. Şurada gördüğünüz ses işaretini kapatırsak kameradan ses almayacağız. Ve buradan ana menüye geçebiliriz. Sol tarafta görmüş olduğunuz SD yazan kısım kameramızın görüntü kalitesiyle alakalı. HD alırsanız HD görüntü kalitesi alabilirsiniz. Burada Wi-Fi ağınızın hızı önemli. Görüntü kalitenizi direkt etkileyecektir. Şurada gördüğünüz Defense kameranızın hareket sensörünü aktif eder. Yani alarm kısmı kapalıysa hareket sensörü devre dışıdır. Mikrofon kısmına basılı tutarak cihazınıza konuştuğunuzda kameramızın üzerindeki hoparlörde sesinizi iletebilirsiniz. Fotoğraf kısmına bastığınızda o anki görüntüden bir kare fotoğraf alırsınız. Videoya bastığınızda şu anda kaydediyor. Elinizdeki cihazınıza, cep telefonunuza ya da tabletinize görüntüyü kaydetmiş olursunuz. Kameramızın alarm özelliğini kullanmak için ayarlar kısmına giriyoruz. Alarm Settings'ten Receive Alarm Prompt dediğimiz kısım bizi uzaktan uyarmasını sağlayan sekme. Motion Detection kameranın hareket sensörünü aktif ediyor. Bunları aktif ettikten sonra kameramız herhangi bir hareket gördüğünde cihazımızda alarm çalacak. Bunun için ön izleme modundan çıkmanız gerekiyor. Evet. Şu anda ön izleme modunda değiliz ama cihazımız online vaziyette. Şu andaki bir hareketi, bir de şurada gördüğünüz defense kısmı aktif olacak. Bu kameranızın alarm modunda olduğunu gösterir. Tekrar bastığınızda kapatacaktır. Aktif olduğunda herhangi bir hareket gördüğünde cihazımız size uyarı gönderecek.
Evet, gördüğünüz gibi kameramız bir hareket algıladı ve cihazınız da sizi uyarıyor. Kameranın kendi üzerinde de bir siren mevcut. Bu sireni aktif etmek için de yine ayarlara girerek Alarm Settings'ten Buzzer aktif etmeniz gerekiyor. Aktif ettiğiniz zaman kamera sizi uyardığı gibi aynı zamanda kendi üzerindeki sireni de çalıştıracaktır. Buradan alarmımızı kapatabiliriz. Cihazdaki hareket sensörü ön izleme modundayken çalışmaz. Ön izleme modundan çıktıktan sonra, yani geriye gelelim. Şu anda gördüğü gibi online olacak kamera cihaz ve hareket sensörü aktif hale getirilecek. Bundan sonra herhangi bir hareket anında cihazınıza alarm gönderilecektir.